Ebedi yaşamın sırrı bir kadeh içinde saklı olabilir mi? Tarihin en büyük sırlarından biri, efsanelerde kutsal, tarih kitaplarında ise kayıp olarak anılan bir nesne, Kutsal Kase. Kutsal Kase efsanevi bir hazine mi yoksa manevi bir yolculuk mu? Tarih boyunca Kutsal Kase adı verilen gizemli bir nesne sayısız efsaneye, romana ve filme konu olmuştur. Orta Çağ'dan günümüze kadar gelen bu efsane, Hristiyanlık ile iç içe geçmiş ve adeta kutsal bir sembol haline gelmiştir. Peki Kutsal Kase gerçekten var mı? Yoksa sadece bir mit, insanlık tarihinin uydurduğu bir efsane mi? Bu efsane sadece bir hikaye mi yoksa ardında daha derin anlamlar mı gizli? Kutsal Kase, Hristiyan inancında son akşam yemeğinde İsa'nın kullandığı kadeh olarak bilinir. Bir diğer hikayede ise İsa'nın çarmıha gerildiği sırada bu kase onun kanını tutmak için kullanılmıştır. Ancak kutsal kasenin peşine düşenlerin amacı sadece bu tarihi objeyi bulmak değil, aynı zamanda ebedi hayatın ve tanrısal bilgeliğin sırrına erişmektir. Bu videoda Kutsal Kase efsanesini tüm detaylarıyla inceleyecek, bu mistik sembolün arkasındaki gerçekleri ve efsaneleri keşfedeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Kutsal Kase efsanesi Hristiyanlık inancında merkezi bir yer tutar ancak kökleri dini hikayelerle sınırlı değildir. Orta Çağ şövalyelik mitolojisi ve Kral Arthur efsanelerinde de Kutsal Kase ulaşılması imkansız bir sembol olarak karşımıza çıkar. Bu hikayelerde Kral Arthur'un şövalyeleri kutsal kaseyi aramak için tehlikeli bir yolculuğa çıkarlar. Ancak bu arayış sadece fiziksel bir nesneyi bulma çabası değildir. Aynı zamanda saf ruhun, ahlaki mükemmelliğin ve Tanrı'ya olan bağlılığın sembolik bir yolculuğudur. Kutsal Kase bu hikayelerde bir sınav olarak ortaya çıkar. Yalnızca en saf ve en dürüst olanlar bu kutsal objeye ulaşabilirler. Bu efsanevi arayışın ardındaki anlamlar derin, felsefi ve manevi unsurlara dayanır. Kutsal Kase bir kaybolan hazinenin ötesinde insan ruhunun ve ahlaki gelişiminin sembolü olarak kabul edilir. Orta Çağ'da özellikle Haçlı Seferleri döneminde kutsal kasenin gerçek olduğuna ve bulunması halinde büyük bir kutsal güç vereceğine inanılıyordu. Ancak tarih boyunca yapılan aramalar hiçbir zaman bu mistik objeyi bulamadı. Bu kutsal kasenin bir efsaneden ibaret olduğunu mu gösteriyor, yoksa bulunmayı bekleyen gizemli bir gerçek mi? Aslında bakarsanız bu efsanenin kökenleri Hristiyanlık öncesi mitolojilere de dayanıyor olabilir. Birçok araştırmacı kutsal kasenin aslında Hristiyanlığa özgü bir sembol olmadığını, daha eski pagan inançlardan alınmış olabileceğini savunuyor. Eski Kelt ve Gal mitolojilerinde sihirli kadehler ve kutsal kaplar önemli bir yer tutar. Örneğin Kelt mitolojisinde bereket ve bolluk kadehi bir güç sembolü olarak anılır ve benzer şekilde bu kap tanrısal güçlerin insanlar üzerinde etkili olduğu bir araç olarak görülür. Bu bağlamda kutsal kase efsanesi eski inançlardan esinlenerek Hristiyan dünyasında yeniden yorumlanmış olabilir. Kutsal kasenin bir diğer dikkat çeken yönü onun bir ölümsüzlük sembolü olarak kabul edilmesidir. Efsaneye göre bu kutsal kaseyi bulan kişi ebedi hayata erişebilir. Bu inanç kutsal kaseyi daha da mistik hale getirmiş ve tarih boyunca insanların onu aramaya yönelmesine sebep olmuştur. Özellikle Tapınak Şövalyeleri kutsal kaseyi bulma görevini üstlenmiş ve Orta Çağ'ın en güçlü gizli topluluklarından biri olarak bu arayışta önemli bir rol oynamıştır. Tapınak Şövalyeleri gerçekten kutsal kaseyi buldu mu, yoksa bu sadece bir efsaneden mi ibaret? Kutsal kasenin arayışı yalnızca fiziksel bir obje bulma çabası değildir. Pek çok tarihçi ve din bilimci bu arayışın aslında insanın manevi olgunlaşması ve ruhsal arayışını temsil ettiğini savunur. Yani kutsal kaseyi bulmak içsel bir keşfin simgesi olabilir. Bu bakış açısına göre kutsal kase bir nesne değil, bir bilinç durumudur. İnsan ruhunun Tanrı'ya yaklaşma çabası, erdemli ve saf bir yaşam sürme ideali kutsal kasenin asıl anlamı olabilir. Bu nedenle kutsal kase efsanesi sadece Hristiyanlık ile sınırlı kalmamış, birçok farklı kültürde benzer sembollerle var olmuştur. Bu efsane popüler kültürde de derin bir etki yaratmıştır. Özellikle Indiana Jones ve Son Macera gibi filmler Kutsal Kase efsanesini milyonlarca insana tanıtmış ve bu nesnenin gizemini daha da büyütmüştür. Ayrıca tarihsel kayıtlar ve arkeolojik kanıtlar Kutsal Kase'nin gerçekten var olup olmadığını kesinleştirememiştir. Peki bu kadar çok efsane, mit ve hikaye arasında Kutsal Kase'nin gerçeği nasıl anlaşılabilir? Efsanevi bir nesne mi, yoksa tümüyle sembolik bir anlatım mı? Kutsal Kase efsanesi tarih boyunca hem fiziksel bir nesne olarak hem de manevi bir arayışın simgesi olarak görülmüştür. Birçok kişi için Kutsal Kase, Tanrı ile birliğin, ahlaki mükemmelliğin ve ebedi yaşamın sembolüdür. Efsane sadece bir hikaye mi yoksa gerçeğe dayanan bir mit mi olduğu hala tam olarak çözülememiştir. Tarihin derinliklerinden günümüze kadar gelen bu efsane, insanlığın en derin sorularına yanıt arama çabasının bir yansıması olabilir. Peki sizce Kutsal Kase gerçekten var mı? Kutsal Kase'yi aramak aslında içsel bir keşfin sembolü olabilir mi? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın ve bu tür gizemli ve tarihi konuları keşfetmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.